Hatay'da fırtına nedeniyle binaların çatıları uçtu, ağaçlar devrildi.
Evet.
Aha bak kalktı.
Oo, oo.
Aha kalktı.
Oh, oh, oh.
Gitti. Allah gitti. Gitti gitti.
Ay umarım kimse
Hatay'ın Dörtyol, İskenderun, Payas ve Erzin ilçelerinde sabah saatlerinde başlayan ve giderek şiddetini artıran fırtına hayatı olumsuz etkiledi.
Aha gitti gitti. Abo. Vallahi.
Fırtına nedeniyle Dörtyol Adliye binası ile bazı evlerin çatısı uçtu, ağaçlar ve elektrik direkleri devrildi. Dörtyol Kaymakamlığı şiddetli fırtına ve olumsuz hava koşulları nedeniyle okullarda öğleden sonra eğitim ve öğretime ara verildiğini duyurdu. Oluşan fırtına nedeniyle evlerin uçan çatıları kameralara yansıdı.
Aha kalktı.
Oh, oh, oh.
Allah gitti. Gitti gitti.
Ay umarım kimse
Ay.